Ne oldu lan? Geçenki yaptığınız terbiyesizliklerden sonra utandınız değil mi? Ha, utanırsın tabii, öyle bakarsın suratıma. Ya ben arabayı getiriyorum, sen bekle. Bekle, getiriyorum hemen. Konuşma lan. Getiriyorum arabayı, bekle. Geçenlerde arkadaşlar modifiyeyi almıyorlardı. Şimdi bütün modifiyeleri burada yaptırıyoruz. Tabii işsiz kalınca böyle oluyor böyle. Lan kendi iş yerimde kendi adamlarıma, kendi çalışanlarıma para veriyorum ya. Bedavaya yaptıramıyorum, düşünün. Şimdi burada ne olduğunu bilmediğim adını sen koy arabası var arkadaşlar. Bu arada videoya hepiniz hoş geldiniz. GTA 5'teki araba modifiyelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Adını sen koyar arabasını nasıl modifiye edeceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani aklımda hiçbir şey yok. Arabanın da adını bilmiyorum. Bir şeye de benzetemedim açıkçası. İnşallah güzel bir şeyler çıkar diye tahmin ediyorum. Arabanın adı adını sen koy yani. Görmüş olduğunuz gibi motoru falan her şeyi açıyoruz biz her seferinde ama yani bu dönen dişleri görmek biraz daha hoşuma gidiyor. Şimdi burada arabaya nasıl bir şeyler yapsak? Yani inşallah güzel modifiyeleri vardır. Adını sen koy arabasının. Arabanın adını da bilmiyorum. Adını siz koyun harbiden. Yorumlarda en güzel araba adını alalım. Bir sonrakinde kullanırız bunu da. Gerçi bir sonrakinde dediğim muhtemelen bir sonraki stok video olacak mı? Olabilir de olmayabilir de, emin değilim de yani. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl ilerlediğimi ben de, Allah belanı vermesin. Bakın evrime bakın. Uzaylı. Arabanın adı uzaylı. Nasıl? Karar kılalım mı burada? Arabanın adı uzaylı olsun. Yani baya baya uzaylıya benziyor bu nereden baksanız. Uzaylı gibi oldu lan bu. Arabanın adı uzaylı olmalı bence. Hepiniz hemfikirseniz bu konuda anlaşabiliriz arkadaşlar. Ben arabanın adının uzaylı olmasından yanayım. Siz de öyle düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Yani cidden uzaylıya benzettik arabayı. Ben daha hiçbir şey demiyorum ya. Böyle araba mı olur oğlum? Ne kadar iğrenç bir araba oldu ya. Huda da ekledikçe ekliyor yani. Arabaya o kadar çok hava kanalı taktık ki araba ısınırsa, hararet yaparsa atın çöpe gitsin ya. Lan bu kadar hava kanalını bana takın. Eksi 30 dereceye düşerim. Bu ne lan böyle? Arabanın her yeri hava kanalı oldu. Direksiyonumu değiştirmek istemiyorum açıkçası. Bundan takalım. Arabanın içiyle aynı renk olsun. Roll cage'imizi fullleyelim. Oba, full roll cage ile güzel oldu lan. Karizma oldu arabanın içi. Işıklarımızı da taktık. Yalnız harbiden önden bakınca arabayı ciddiye alamıyorum. Ne biçim bir şey oldun sen böyle ya. Önden ne çirkin bir şey oldun. Allah affetsin. Çok tipsiz oldu araba. Böyle bir şey mi olur ya? Yalnız bu arabaya da sarı gider gibi. Oo, bir dakika bir dakika. Lan bu arabaya nasıl bir modifiye yapsak bilemedim ki. Moru da güzel duruyor lan. Oğlum bu arabaya bak, bunu tak. Rengini orada seçelim. Harbi diyorum efsane bir şey çıkacak. Bak görürsünüz. Mudguards dedikleri ne oluyor? Yani bu arabaya efsane bir şey çıkacak. Benden söylemesi. Plaka Solone, lisans siyah ve Kerem olsun arkadaşlar. Respray'ine gelecek olursak işte şimdi burada güzel bir renk seçmek lazım. Abi gri de güzel duruyor. Oo, arabanın bu şeyi çok hoş olmuş gerçekten. Buna mor tonlarında da bir şey takabiliriz. Sarı da hoş duruyor. <gasps> Abi çok iyi lan renkler. Harbi diyorum araba efsane oldu lan. Böyle nasıl oldu? Aa, hepsi çok güzel duruyor. Hepsi çok güzel duruyor lan. Racing Blue arkadaşlar. Yarış arabasına Racing Blue artı Ultra Blue'yu basıp buradan da Crew'den Ice White'ı mı bassak yoksa Purple mı bassak bilemedim ama Ice White. Aa, seçemiyorum. Renkler çok güzel. Her şey çok güzel gerçekten. Şu anda kararsız kaldım ama Ice White basalım arkadaşlar. İçinden geçelim, birazcık bozalım arabanın şeyini. Çünkü bu kadar güzel olmaması lazım. Kırmızı direksiyonumuz var artık. Allah kahretmeye, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kırmızı direksiyon ne lan? Arabanın içini iğrenç yaptım ama iyi tarafından bakalım. Arabayı içeriden sürmek yerine GTA'da genelde dışarıdan sürüyoruz. O yüzden çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum ben. Uf, yalnız mükemmel bir şey oldu araba. Yani bilmiyorum, rengi benim aşırı hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Spoilerlara bakalım şuradan. Güzel bir spoiler var mı? Çok abartı olmasın. Bu güzel gibi geldi. Bunu takalım. Süspansiyonumuzu takalım. Yalnız gerçekten araba güzel modifiye oluyormuş. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Turbomuzu da takalım. Jantlarımızı ne yapalım? Buradan track'ten yeni gelenlerden kullanmaya çalışıyorum genelde ki hani güncellemenin bir anlamı olsun arkadaşlar, anladınız mı? Yeni gelen jantlardan takalım da arabanın gelen güncellemenin bir anlamı olsun. Bir şeyler değiştirebilelim yani. Bunu takalım. Tropos her neyse. Siyah jant, ağzını kırayım, ne güzel oldu. Fukarumuzu da taktık mı? Fakir fukaru modifiyemizi de tamamladıktan sonra her şey 10 numara oldu. Pembe lastik dumanlarımız ve aracın modifiyesi bitti. Uzaylı aracımız yollara çıkmaya hazır. Evet arkadaşlar, uzaylı aracımız harbiden tam bir uzaylı. Görmüş olduğunuz gibi normal farları böyle uzunları yakınca uzunlarla uzaylı oluyoruz. Gerçekten çok güzel bir uzaylı olduk. Aracın yanar dönerli rengini de böyle gösterelim sizlere. Harbiden çok değişik, tatlı, efsane bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Parlıyor falan. Yani güzel oldu. Tam böyle yani tunere uygun bir modifiye yaptığımızı düşünüyorum ben. Sokak yarışçılarına, böyle kekolara uygun bir modifiye yaptığımızı düşünüyorum. Araba gelen güncellemeyle beraber tam olması gerektiği gibi oldu. Bütün uzaylılıklarını sonuna kadar kullanıyor. Videomuzun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi videolar yarış videolarıydı, sumolardı, bu tarz şeyler gelecek. Bunların hepsi sizlerin desteğiyle olacak. 4 arabamız kaldı yanlış hatırlamıyorsam. 4 ya da 3 arabamız kaldı, tam hatırlamıyorum. Onlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Adam ışınlanmayı buldu lan. Önümüze ışınlandı. Köpeğe bak. Vay be. İt herife bak. Adam önümüze geldi, ışınlandı ya. Bu arada ana kanalda ETS2 videolarına da devam ediyorum. Eğer ETS2 videolarını izlemeyi seviyorsanız ana kanala gelebilirsiniz arkadaşlar. Aracı şöyle son kez göstereyim. Bence çok tatlı ve değişik, güzel olduğunu düşünüyorum uzaylı aracımızın. Evet, 3 arabamız kalmış görmüş olduğunuz gibi. 3 araba sonra modifiye videolarımızın sonuna geliyoruz. Yeni araçlar gelene kadar veya canım çekene kadar diyeyim. <laughs> Çünkü benim sağım solum belli olmaz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.